Arkadaşlar bu videoda e, damperli kamyon kullanan şoför arkadaşlar ve yerine göre operatör arkadaşlar da damperli kamyon kullandığı için onlar için e, bir tehlikeden e, bahsedeceğim. E, arkadaşlar şu anki videoda e, şurada gördüğünüz kamyonda mesela e, yükünde, hafriyatında bir tane büyük moloz taş var arkadaşlar. O şu anda içerideki hafriyatın akmasına e, engel oluyor. E, bu durumda iç hafriyatın boşalmamasına engel oluyor. Arkadaşlar şoför arkadaş dalıp da damperi sonuna kadar kaldırmaya kalkarsa e, bu durum çok tehlikeli olacaktır. Çünkü akmayan hafriyat yukarı doğru dikildiği için kamyonu gördüğünüz buradan aşağı yatırıp sürükleyip düşürebilir. İşte bu kamyonda arkadaşlar, şu anda gördüğünüz kamyonda şu anda moloz bir tane büyük bir taş engel oluyor arkadaşlar. Ee, bunu öğreteyim sizlere, bunu anlatayım bilmeyenler için tabii ki. Ee, damperli kamyon ilk kullananlar, kullananlar için veya yeni operatörlük öğrenen arkadaşlar için. Ee, mesela şu ki arkadaşlar, e, kullandığınız araç doldurulurken dikkatli olun arkadaşlar, gözetleyin. Eğer ki e, sonradan kapağa takılacak, boşaltmaya engel olacak büyük ağaç, büyük e, taş parçası, büyük beton parçası e, ya da kapağın açılmama durumu gibi durumlar için önceden e, yükleme yapılırken arkadaşlar dikkatli olun, gözetleyin arkadaşlar. E, farz edin ki gözetlediniz ve gördünüz. Boşaltırken de arkadaşlar ona göre boşaltın. Aklımı da diyerek dikkatli olarak. E, mesela arkadaşlar hiç gözetlemediniz, unuttunuz. Önemli değil arkadaşlar. Her zaman damperinizi boşaltırken kapağınız açıldı mı? Açıldıysa yükünüz akıyor mu? Mutlaka arkadaşlar, mutlaka kontrol etmelisiniz, dikkat etmelisiniz. Yoksa kapağınız açılmaz ya da bu gördüğünüz işte şu anda görünen taş gibi büyük bir taş hafriyatınızın boşalmasına engel oluyorsa damperinizi kaldırmamalısınız. Bunu başka bir yolla, başka bir şekilde indirmelisiniz. Burada misal arkadaşlar az sonra hidromek bekolodur gelecek. Bekosuyla kapağı azitip taşın aşağı düşmesine sebep olacak arkadaşlar. Ondan sonra da boşaltma işlemini yapacaklar arkadaşlar. Siz de eğer ki bu durumla, bu gibi bu durumla karşılaştıysanız e, mutlaka damperinizi kaldırmaktan vazgeçin. Onu başka nasıl indirebiliriz? Onun çaresini düşünün arkadaşlar. Şu an gördüğünüz büyük taşın.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kocaman bir beton parçası. Ee, burada hidromek bekolodör bekoyla kapağı itti ve taşı düşürdü. Yoksa boşaltmaya engel oluyordu arkadaşlar. Kamyoncu arkadaş fark etmeyip, şoför arkadaş fark etmeyip tam da burada hafriyat sahasının bitişinde kaldırmaya devam etseydi arkadaşlar, e, içerideki hafriyat akıp boşalmayacağı için damperi geri doğru sallanmasına, baskı yapmasına sebep olup arkadaşlar ya kamyon olduğu yere poposunun üstüne oturacak, dikilecek ya da arkadaşlar hafriyat sahasından aşağı uçup gidecekti. O yüzden arkadaşlar bu videomuzda da bunu öğrenmiş olalım arkadaşlar. E, hafriyat kamyonunda büyük parça veya e, dökülmeyen, kapak açılmama durumu veya dökülmeyen, akmayan hafriyat durumlarında çok dikkatli olmalısınız. Yoksa kamyonu tepesi aşağı dikersiniz arkadaşlar. Kendinizin de ölümüne ya da sakat kalmanıza sebep olabilirsiniz. İşte gördüğünüz bu gibi durumlarda e, anlattığım şeylere dikkat edin arkadaşlar. Bu videomuzda bunu öğrenmiş olalım arkadaşlar. E, başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.